Size tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle troll oyunu oynuyoruz.
Bugün sizlerle
Yani troll. Kardeşim kanalında aşağıda bulacaksınız arkadaşlar.
bu bölümde evde yapacağız değil mi?
Kardeşim de bu videolardan çekecek. Arkadaşlar bugün kardeşime, o da bana troll hazırlayacak.
Otur.
Ben de ona troll hazırlayacağım arkadaşlar. O zaman trollemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada saklanmış trollerimiz var.
Neredesin?
Hayır, bakma bakma, hayır. Git git. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki trollerimizi alalım.
Ya bu bölümde ben ev yapacağım.
Bu bölümde ev yapacakmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk trollümüz kaçılmayacak bir şey. Şimdi ben envanterimi şöyle, yani hiç kaçamayacaksın. İmkansız kaçman. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Envanterimizi düzenledik. Hatta şu oku elime alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidelim. Hatta oku elime niye aldım? Neyse. Şimdi sen neredesin? Hadi bakayım.
Ben neredeyim? Ben evimi bile unuttum.
Biraz havuç alalım bakalım.
Gördüm seni. Neredesin? Geldim.
Şimdi sana bir sürprizim var.
Hı. Ne oldu? Ya ben havuç sevmem.
Havuç mu attım sana?
He.
Seni biraz tokatlayalım bakalım. İlk trolümüz böyle.
Gerçekte severim de Minecraft'ta sevmem.
İlk trolümüz böyle. Kuşuna gelmesin, yazık kuşuna. Uya, dur vuramadım. <laughs> Gel gel.
Ya kuşum var.
<laughs> Allah çok kasıyor. Allah. Tamam. Tamam, bu kadar troll yeter.
Evet bak kuşumun canı az kalır. Aa ben çıkamıyorum. He?
Bir dakika arkadaşlar. Neydi? Arkadaşlar bakalım yapabilecek miyiz yani? Şimdi arkadaşlar birkaç lira konuşmadım. Şimdi kardeşimin nasıl trolleyeceğimi herkes biliyordur. Şimdi arkadaşlar bizim kazmamız yok mu?
O ne?
Kazmam ya hiçbir şey.
He, sen artık benim trollüme geç lan.
Yo, daha trollüm bitmedi. Cobblestone muydu?
Dur bak ben sana hobi çekeyim. Sen seversin hobi.
Ha, boş ver arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Sen bir şunun içine girsene.
Benim zaten 12 tane büyülü elmam var. Bak dur bari oturtayım.
Sen bir şunun içine girsene.
Ben bir şeyimi oturtayım.
Tamam, oturt. Bekliyoruz. F U. Haydi ya.
Bir
Arkadaşlar çok büyük bir troll hazırladım. Bilecek.
otur.
Neyse hadi.
Neredesin?
Gel gel, buradayım. Gir bir obsidiyenin içine. Bekle orada. Ay akla bak akla. Ah! Altı da kaplamayı unuttum. Gitti ki ya. Ya. <laughs> Ya gel. Hadi. Gel. Evet arkadaşlar, bu tarz trollerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atın yani. Allah!
<laughs>
Gel gel. Bom! Yok olmadı. Evin arkasında saklanıyorsun. Ne varmış? Oo. Şunları alalım da almasın. Yedek. Bana vurmayı denerse filan vuramasın.
Gel şimdi bana.
Tamam, şimdi kardeşimin trollerine geçelim.
Şimdi sana
Şunu atayım.
gel bakayım yanıma.
Gereksiz gibi. Tamam, geliyorum.
Gel yanıma. Gel.
O zaman şu bekle, şu trollümü koyayım ben.
Gel.
Daha şalteri koyamadan
Gel.
geliyorum.
Gel.
Bakalım nasıl bir troll hazırlamış.
Evimin içine gir.
Lav var. <laughs> Lav var.
<laughs> Artık orada kaldı. Artık orada kaldı. Yazık.
<laughs> Bay bay. Kendi trollünde kendisi trollendi.
Ya ama sen benim süreye niye gitmedin?
Gittim ki gördüm ama sen de benim trollümden kaçtın. Ne oldu?
Çünkü
Başka bir troll daha var mı? Bu çok kolay bir trolldü.
ben bir tane troll yapabildim.
Vallahi mı?
Ha.
Benim de ben de bir tane troll yaptım.
Hayır, sen iki tane.
Dur bak, benim trollüm bu olsun. Minecraft'ta tır geçerken. Burada tır geçmedi. <laughs> Kıskalı kaldı. Dur. Şimdi pistonla içeceğim. Hayır. Hayır kaçtı. Hayır ya. Pistonla onu sıkıştıracaktım. Uf ya. Üf. Şansaydı. Allah'ım gir gir gir. <laughs> Tuzağa yakalandı.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
Ha, daha ev yapmadık birbirimize.
Hoşçakalın. Evet.
Ev yapalım. Ben ev eşyalarımı aldım. Hayatta kalma yapmak yok. Yaratıcı.
Artık bu benim domuzum oldu. Domuzcuk gel.
Benim de papağanım var, ne olmuş? Ama sen beni oradan çıkartmalısın.
Benim de altın elmam var. Tamam, çıkartacağım. Bekle. 100 yıl sonra geliyorum.
Tamam. Al. Ben çıktım bile.
Vallahi ama.
Ha.
Bakayım, ha çıkmış.
Ben şimdi evimi yapacağım.
De bir tane crafting table ve
Şimdi papağanımı alayım. Papağan. Babaannem. Papağan.
arkadaşlar videoda o kadar toprak toplayacağım ki.
Her şey yapmak için değil mi? Evin çatısını yapmak için.
Evet, topraktan mı ev yapsam diye düşünüyorum.
Topraktan evi hiç sevmem.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalı açıklama kısmında var dediğim gibi. Oradan da kardeşimin kanalına ulaşabilirsiniz.
Ne Kral Şakir videosu çekmiştim.
Ama iki görüntülenme olmuş. Arkadaşlar bence iki görüntülenme iyi ya. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalına bir sürü Kral Şakir videoları gelecek. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Kardeşimin kanalında öyle güzel şeyler yapacağız ki bomba haberler bomba. Arkadaşlar bu arada o zaman videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.